Canlar, gününüz aydın olsun. Biz bugünkü ilk e, tapınağımızdayız şu anda. Burası Edfu Tapınağı. E, Horus'a adanmış bir tapınak. Horus da e, Isis ve Osiris'in oğlu. O hani Horus'un gözü diye bilinen, hatta nazar boncuğunun bile işte dayandığı e, yer olarak bilinen Horus'un e, özellikle Hathor'la e, burada e, bu tapınakta işte kutsal olarak birleşmelerin olduğu bilgisi var. Ve bu tapınak çok önemli çünkü Karnak'tan sonra Mısır'ın ikinci önemli tapınağı. Burada duvar resimlerinde inanılmaz detaylar var. Öyle ki hani bizim eğitimlerimizde, kuantum drama eğitimlerimizde yaptığımız birçok ellerimizle yaptığımız şifa enerji uygulamalarının biz burada resimlerini bulduk. Hepsini de çektim. Ee, yaptıkları inisiyasyonlarda nasıl elleriyle hani bizimle aslında aynı hareketler. İşte bunlar kadim bilgiler. Şöyle biraz görebilin diye kaldırdım. Tabii bu e, tapınağın içinde çok fazla görüntü var. Şöyle bakayım içeriye girebilecek miyim? Ama herhalde içeride internet çekmez. Şu Horus, bakın bu çok önemliymiş. Bu Horus'u simgeleyen granit. Granit burada çok önemli çünkü granitin Anunnakilerle bağlantısı oluyor. Granit bir e, şahin heykeli, işte Horus'u aslında simgeliyor. Yine burada da çok fazla tahribat var. Aslında burada işte yüzler falan parçalanmış. Ne yazık ki sonradan Romalılar döneminde bir takım tahribatlar yapılmış alanda. Bakın. Birçok resimde aslında neler yapıldığı anlatılıyor. Şu karşıda da o kafasında yuvarlak olan Hathor, e, şahin başlı olan e, çizimler hep Horus'un çizimleri aslında. Bakın şurada karşıda, hemen karşıda aslında şu yuvarlak saçlı gibi gözüken baş rahip. Ve baş rahip orada yine bakın elleriyle karşı tarafa aslında bir şey veriyor değil mi? Ama elleri boş. İşte bu bir enerji aktarımının resmi aslında. Ve Hathor'la karşılıklı bunu yapıyorlar bir sonraki resimde de. Yani anlatılamayacak kadar çok fazla detay var hani şu anda canlı yayında.
Hani bazen elinizi niye öyle koydunuz, niye öyle tuttunuz falan diye soruyordunuz ya. Biz de bilmiyoruz ama iç sesim öyle yap diyordu diye söylüyorduk. İşte onların burada biz çizimlerini bulduk. Bu sembol bu arada, şunların da gözleri var aslında. Ee, baş gibi yani şu. Bu sembol e, sonsuz gücün sembolü, sonsuz yaşam gibi. Ankh sembolü de aslında burada hayat ve hayatın koruyuculuğunu e, hem negatif enerjilere karşı hem de ölüme karşı koruyuculuğu temsil ediyormuş. Bu ikisi bu e, tapınağın ana sembolleri. E, hani korunarak, yani negatife ve ölüme karşı korunarak e, güçlü ve sonsuz bir hayat anlamına geliyormuş. Şöyle bir bakayım, içeri girince çekecek mi? İçeri girdiğinizde de tabii bunun daha da içerisi var. Yani burası inanılmaz büyük bir alan. Burası ilk ana giriş. Normalde e, normal halkın o dönemde e, gelebildiği alan burası. Daha içerilerde de işte sadece e, işte soylu kesim dediklerimizin, daha sonrasında e, kral ve kraliçelerin ve sadece baş rahiplerin girebildiği alanlar var. Şu alan önemli. Bu alan halk burada işte e, burası bir tabii onların e, ibadet alanı olduğu için e, halk burada gelip dualara katılmak için oturduklarında, beklediklerinde şu alanda onların kutsal dualarının parşömenleri, hani işte o dönemde e, kullandıkları belgelerle bu alan içinde o dualar biriktirilmiş. Buranın da o yüzden tabii güzel bir enerjisi var, aksın sizlere. E, ve burada buradan onlara dağıtılırmış. Duayı bilmeyenler de hani eşlik edebilsin diye. Bizlerde de mevlütlerde falan biz de çıkarır hani Yasin dağıtırız ya. Onun gibi yani işte hep aslında benzer uygulamalar, herkesin kendi inancına göre olan. Bakın bu simgeyi ne kadar çok görüyoruz değil mi? Ben şimdi aşağı bir şeyler yazıyorsunuzdur ama inanın onlara hiç bakamıyorum. Size burayı anlatmaya çalışıyorum. O yüzden ne olur kusura bakmayın bir şey soruyorsanız da olabildiğince göstermeye çalışıyorum. Hathor, Kraliçe Hathor arkadaki. Ee, bakın burada da hep arkadan elle ve önden elle yapılan e, enerji aktarımları inanılmaz yoğun. Biz de bunları eğitimlerde yapıyorduk. Omuzlardan e, enerji aktarımları. Evet, yani Mısır'dan bir şeylerin yayıldı kesin net. Hani onu herkes kendi inancına, kendi gelenek göreneklerine göre değiştirmiş. Ama burası gerçekten medeniyetin başlangıcı e, gibi bir alan. Az önce, şimdi burada size gösteremeyeceğim ama Wi-Fi'nin sembolünü bulduk duvarda. Wi-Fi ve hediye olarak, e, Horus'a hediye olarak verilen Wi-Fi sembolünü bulduk. Wi-Fi işaretinin aynısı çizilmiş. E, çektik resmini de sonra paylaşacağım. Şimdi o çok içeride.
Her şey sembollerle anlatılıyor. Çünkü hani sembol asla hem kaybolmaz hem de şimdi bu kadim bilgileri herkesin de anlamasını istemiyorlar sonuçta. Bazı bilgiler biliyorsunuz insanlara fazla gelebiliyor. Yaşam çiçeği çok fazla var. Tavanlarda var ama şu an şurada bulmuşken göstermek istedim. Ee, Horus'un yine simgesi zaten. Burada çok fazla oturup hani tek tek uzun uzun düşünüp e, bu böcek Ra'nın simgesi. Bunu da söylemiştim. Gerçekten saatlerce burada kalabilirsiniz. Bakın kuantum sarmalı dediğimiz sarmallar. Bakın burada da var. Gördünüz mü? Benim ikinci kitabımın başındaki sarmallar. Enerji ve elektrik aynı zamanda. Bunun e, esas elektrik e, ve enerji olarak anlatıldığı başka bir tapınakta bir duvar vardı. Onu çektik, daha sonra paylaşacağız. Burada bütün enerji çalışmalarında yani hem elden aktarılan bir enerji resmedilmiş, hem e, yağlar resmedilmiş, hem e, tütsüler resmedilmiş. Yani bizim şu anda hani şifa çalışmalarında, ritüellerde kullandığımız, hani o bazılarının üfürükçü müsünüz falan dediği uygulamaların ne kadar kadim uygulamalar olduğu ve bu kadar önemli bir uygarlıkta e, bunların yapıldığı, yani bunlar yapılmadan onlar hani akışlarına başlamıyorlar, o kadar önemli e, gözüküyor. Onun için işte birileri öyle saçma sapan konuşsa da işin hakikati bu. Bir gün herkes buna uyanacak. Aslında burada duvarlarda da yaşam çiçeği sembolleri var ama buralar tahrip edilmiş. Canlar, bakayım girebilirsem iki dakikacık daha şuraya gireyim. Biraz kalabalık. İşte burası tek karşıya kadar gidiyor. O karşıdaki alanı ayrıca çektik. Başka bir videoda göstereceğim. Çünkü orası buranın kutsal alanı. Orayı ayrıca gösterdim size, yine de iyi oldu. Sonra yakın çekim görürsünüz videolardan. Daha önü çok kalabalık. Her yerde çizimler var. Yani hiçbir yer boş bırakılmamış. Ve düşünün tavanlara kadar bu çizimler yani. Her yerde resmedilen o dönemin e, yaşadıkları burada hikaye gibi anlatılmış yani karşılıklı olarak. İnşallah net görebiliyorsunuzdur elimden geldiğince. Burası karanlık. O yüzden çok da tabii gözükmüyor olabilir. Bakın.
Şu iplikçik şeklinde gözüken şeyler üzerine de sonra konuşacağız. Çok detay. Hep arkadan ve önden verilen ellerle aktarımlar var. Bakın, bakın bu resimde buraya iyi bakın. Bakın iki eliyle biz ellerimizi açıp enerji çalışmaları yapıyoruz ya. Bakın iki elle buradan oraya bir şey veriliyor değil mi? Ama görünürde bir şey yok. Çünkü normalde somut bir şeyse onun da resmini çiziyorlar. Mesela işte buğurdanlık koyuyor eline, işte ank koyuyor eline. Ama eller boş ama iki elde bu Horus, Horus'a dönük. Yani buradaki rahip Horus'a iki elini açıp bir şey gönderiyor. Ne? Tabii ki enerji. Ve arkadan da bakın Hathor'un eli yine e, Horus'a doğru açık ve elinde bir şey yok o elinde. İşte o da e, sonuçta kendi artık aktarımı enerjisi neyse. Diğer elinde ank var. Ank zaten işte koruyucu sembol. İşte elde bir şey olunca böyle somut bir şey onu sembolleştiriyorlar. Ama ellerin böyle boş olduğu yerler aynı bizim ellerimizi açıp enerji çalışması yaptığımız yerler ve aslında Horus'u korunması için ve e, kendi gücüne ulaşması için burada yapılan enerji aktarımı değil, inisiye değil, çalışma değil, işte adına ne derseniz deyin canlar. İşte o yüzden lütfen şu enerjiyi yabana atmayın. Bakın Horus'un gözü, göz sembolü burada var. Detaylara bakarsanız o kadar hayrete düşüyorsunuz ki, o kadar muhteşem ki. Hani buraya geldikten sonra böyle şimdi şey düşünmeye başladım. Hani İstanbul'a döndükten sonra işte bir daha Mısır'a ne zaman gelirim ben falan diye düşünmeye başladım. Çok çeken, dönüştüren, etkileyen bir enerjisi var. Bakın kuantum sarmallarımıza. Bakın işte ee, hep ellerle yapılan. Yılan burada şifanın sembolü. Bu enerjinin aslında sembolü. Hepsinin bir anlamı var ama tabii ki biz de bilmiyoruz. Ben bunların üzerine oturup çalışacağım. O yüzden e, çekimlerini yaptım. Ve enerjiyle hissettiklerime bakıyorum. Sonra rehberlerin anlattıklarıyla uyumlu çıkıyor. O da güzel oluyor. Bir teyit oluyor. Böyle canlar. Şimdilik benden bu kadar. Saat onda çünkü dönüşümüz için buluşmamız gerekiyordu. on on dakika vaktim varken hemen size bir canlı yayın açtım. Şimdi buluşma noktasına gitmek zorundayım. Hadi bakalım. Başka nerelerde görüşebiliriz diyelim. En son dışarı çıktık. Ve bakın kafamdaki tacımla geziyorum bugün buraları. Thank you. Burası biraz kalabalık tabii. Evet canlar. Şifa olsun, katkı olsun. Kendinize çok iyi bakın. Açabileceğim yerlerde gene açmaya devam. Görüşürüz.